Ee, buradan da dönüş var, oradan da dönüş var. Oradan da dönüş var. Bu ne? M. Bir tabela yapmışlar ama silinmiş. M. Mehmet mi diyor lan? M. M. Buradan da yol var. Oradan da yol var.
Solu seçmeye çalışmıyor mu?
Narlı Köyü. Ee, baba. Kaz Dağları'nın orta yerinde yine bir yol mücadelesi. Ha dur, iki yol, iki yol birleşti, tamam. Genişten dönsün reisler diye çift şerit yapmışlar. Dararara.